Güral ailesinden eğitime büyük bağış. Kütahya Valisi Musa Işın, Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi Gülsüm Güral Diş Hekimliği Fakültesi Hastanesi ve Yerleşkesi imza törenine katıldı. Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi, Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi ve Nafi Güral Eğitim Vakfı arasında imzalanan protokolle NG Lojistik Pazarlama Yatırım ve Gayrimenkul Anonim Şirketi mülkiyetindeki Eskişehir Karayolu üzerinde bulunan 3 katlı okul binası Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi Gülsüm Güral Diş Hekimliği Fakültesi Hastanesi ve yerleşkesi olarak hizmet vermesi amacıyla Sağlık Bilimleri Üniversitesi'ne bağışlandı. Kütahya ve ülkeye büyük katkı sağlayacak. Protokol imza töreninde konuşan Kütahya Valisi Musa Işın, eğitim camiası için son derece önemli bir karar alındığını vurgulayarak Diş Hekimliği Fakültesi'nin öğrencileri yetiştirerek ülkenin sağlığına büyük katkı sağlayacağını söyledi. Kütahya Valisi Musa Işın bu güzel hizmetlerinden dolayı başta Nafi Güral olmak üzere Güral ailesine şükranlarımı sunuyor, hayırlı olmasını diliyorum dedi. Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi Gülsüm Güral Diş Hekimliği Fakültesi Hastanesi ve yerleşkesinin üniversitenin gelişimine büyük katkı sağlayacağını belirten Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Tekin, binanın nitelikli sağlık hizmetleri için daha iyi bir ortam sunacağını ve Kütahya halkının nitelikli sağlık hizmetlerine erişimini kolaylaştıracağını kaydetti. Nafi Güral Eğitim Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanı Gülsüm Güral ise eğitimin toplumun ve öncelikli konularından biri olduğunu belirterek bu hizmetin ilk olmadığını ve son da olmayacağını söyledi. Eğitimin önemini ve değerini rahmetli kayınpederi Ali Güral'dan öğrendiğini belirten Gülsüm Güral, gönlümüzden geçen imkanı olan hemşehrilerimizin çok daha büyük hizmetlerini eğitim alanında toplumun yararına sunmalarının örneği olmasını temenni ediyorum. Evlatlarımın ve torunlarımın, büyük dedelerinin ve Nafi dedelerin açtığı bu yolda bayrağı devralarak hizmet edeceklerine gönülden inanıyorum dedi.
Öğrencilere burs verip bazı ihtiyaçlarını karşılamakla başladığımız eğitim katkılarımızı kurumsal yapıya dönüştürmek için Nafi Güral Eğitim Vakfı'nı kurduk. Aile adına ben mütevelli heyet başkanı olarak çalışıyorum. Finansmanını şirketlerimizden ve de aile fertleri olarak kişisel gelirlerimizden karşılıyoruz. Şimdiye kadar dışarıdan ne bir talebimiz ne de gelirimiz olmadı. Bundan sonra da asla olmayacaktır. Eğitim hizmetlerimizi burada saymak istemiyorum. Hepsi göz önünde, bilinen çok başarılı eğitim kurumları olarak değer üretiyorlar. Mesela devlet okulu olan Nafi Güral Fen Lisesi'nin değerli eğitimcilerinin yetiştirdiği 2022-2023 dönemi mezunlarından örnek vermek istiyorum.
22 tıp, 18 mühendislik başta olmak üzere tamamının en iyi branşlarda üniversitelere kayıt yaptırmış olmaları hem okulumuz, hem öğretmenlerimiz, hem öğrencilerimiz, hem şehrimiz için gurur vesilesi olurken her Kütahyalı gibi biz de sevindik.